Selamun aleyküm, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir içerik. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, pancar yerlerini hazırlamaya çalışıyoruz. Arkamızda yaylı e, bildiğiniz üzere dokuz Dragon çizelimiz var. Leylekler tarlamızı şenlendirdi. Böyle leylekler geldiği zaman inanın çok keyifli oluyor. Mübarekler. Yalnız şu ileride bir tane ölmüş. Ölmüş kalmış orada. Yazık, üzüldüm yani. Ee, D ile gidiyorum. iki D. ikinin D'siyle. Yavaş ve e, derin bir işçilik yapmaya çalışıyorum. Sonuçta pancar ekeceğiz. Yani kök salacak bir bitki. Havalar biraz soğuk gidiyor. Ee, o yüzden e, Nisan ayının yirmisinden sonra ekmeye çalışacağız. Hani bir daha ekmek zorunda kalmayalım diye. Biliyorsunuz soğuk vurduğu zaman pancar ölüyor. Ee, bunun üzerindeki parçaya işlemimizi uyguladık. Çizelimizi çektik. Alt tarafa geçtim. Arada yol var. Böyle ufak tefek e, büyük taşlar var. Bunlar temizlenecek. Taş toplama makinesiyle temizlettireceğiz. Bakın leylek burada ölmüş. Nadas işlemimizi yapmıştık. Ee, gayet güzel derin bir nadas olmuş. Traktör gömülüp gidiyor. Çizelimizi de derin çekmeye çalışıyorum. Bunun üzerine e, birkaç gün içinde, birkaç gün sonra ya kültivatör, yani kazaya merdaneli veya tırmık borana işlemimizi uygulayacağız. Yani halı gibi yapmak için. Sonrasında taş temizleme makinesiyle ufak tefek yerleri temizlemeye çalışacağız. Ve sonrasında birkaç defa daha tırmık çekme, çekmeyi istiyoruz yani. Çekeceğiz.
Yastık başlarımızı böyle tarlaya ilk girdiğimde hallediyorum. Birazdan bölgü bölgü yap. Tarlayı sürmeye devam edeceğim. Bazen çok derin gidiyor. Ee, çizelin güzel tarafından birisi şu bulut çizgilerini tamamen ortadan kaybediyor. Dümdüz yapıyor. İlk geldiğim zaman merdanesiz denedim. Merdane yukarı kalkıkken. Sonrasında bir de merdaneli denedim. Baktım merdaneli daha güzel oluyor. Yani sapı parçalıyor. Keseyi falan kırıyor. Zaten kesek yok da olsun. Yine de ufak tefekleri kırıyor yani. Dümdüz oluyor böyle gördüğünüz. Bu mübareğe ne yapacağız şimdi? Şöyle orada kaldıralım. Aslında gömsek daha iyi de. Yanımda da hiç öyle kürek tarzı bir şeyler yok. Ortalama bin dört yüz bin beş yüz gazla gidiyorum arkadaşlar. Yani tahmini. Bu ara işlerimiz baya baya bir yoğun. Ee, bildiğiniz gibi gübreyi bitirdik. Çok şükür. Sonrasında yağacak diye bekledik ama böyle çilentiler oldu, yağmadı. Biz de ilaç yapana kadar bu arada bu hazırlama işlemlerini aradan çıkaralım dedik. Aynı anda aynı zamanda lisans bitirme tezimi yazıyorum. Araştırıp yazıyorum. Fırsat buldukça.
Allah izin verirse İlahiyat Fakültesinde bitireceğiz. Lisans tezimizi verip Arapça hazırlıklı İlahiyat Fakültesi mezunu olacağız. Çok zor bir okul. Gerçekten bunu tüm duygularımla söyleyebilirim. Normal bir e, fakültede kırk beş elli ders olurken İlahiyat Fakültesinde, yani bizimkinde doksan altı tane falan ders vardı. Sonlarına geldik çok şükür. Zor ama güzel yani. Okuduğumdan hiç pişman değilim İlahiyat Fakültesini. Aynı anda e, tarım bölümünü okuyorum uzaktan. Şöyle bir aşağı inelim, size göstereyim çizelin işlevselliğini. Şöyle bir de kendimizi çekelim. Arkadaşlar bunu e, kazaya pabucunu taktım. Şurada kırlangıç delikleri oluyor. Kırlangıçları buradan söktüm. Yani şu yanlarda bıçak oluyor. Onları söktüm. Bunları taktım. Şöyle çamuru biraz. Yani görüntü bu oluyor. Ara vermemeye çalışıyoruz. Yani ara vermemeye çalışıyoruz. Yanlış söyledim. Yani ara, ara açık kalmıyor. Öyle söyleyeyim. Bunları da yenilemiştim. Bir bunu yenilemedim. Tersini çevirdim. Öbürkülerin hepsi yeni. Merdanemiz Allah'tan çamur toplamıyor. Çamur toplasa kaldırmak zorunda kalırız. Merdane çekilince daha güzel oluyor toprak. Şöyle göstereyim yapılmış yeri. Gördüğünüz gibi kırk beşimiz, çizelimiz ve ben. Yolun bu taraflarına ay çekirdeği ekeceğiz. Buraları daha hazırlayacağım. Şu yolun yukarısını sabah hazırladım.
İlerleri amcam on, o da ekecek. İlerlerde amcamlar ekecek. Böyle hava soğuk. Gerçekten traktörden indim şimdi, soğukmuş yani. Bu sene soğuk geçiyor. Sizlere böyle pancar yeri hazırlama videosu da çekmek istedim böyle. Hava soğuk, traktörün içi sıcak olduğu için klima çalıştırmak zorunda kalıyoruz. İleride nadas eden motorlar var. Bu işlemleri bitirdikten sonra biz de Nadas'a devam edeceğiz. Toprak ileniyor adeta. Çok güzel oluyor. Burası da yastık başıydı. Evet, bizde de durumlar böyle. Çalışıyoruz. Yoğunuz bu aralar. Olsun. Şikayetçi değilim bu durumdan. Zevkli çalışmak. Videomuzu sonlandıralım. Çok uzun videolar çekip sizleri sıkmak istemiyorum. Pancar yeri hazırlığı da böyle işte. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.